İkinci torunum. Leyla'nın kızı. Leyla'nın umudu Ahu.
Gözünüz aydın Ali Rıza amca.
Hı.
İkisinin de durumu iyiymiş.
Hadi gidip görelim Ahu bebeği.
Geç oldu. Yarın okuldan sonra gidersin.
Lütfen.
Ayşe'cim şimdi ablan yorgundur, dinleniyordur.
Çok merak ediyorum, ne olur.
Biz de. Ama olmaz bu saatte.
Tamam tamam.
Nasıl sevindi. Leyla da anne oldu. Darısı başına.
Telefon da elimde kaldı.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Neredesin?
Evdeyim.
Ben hala babamın yanındayım. Gece de burada kalacağım, haberin olsun.
Tamam.
Bu arada kardeşim doğum yaptı.
Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Peki o zaman. İyi geceler.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yemeği hazırlayayım ben. Ali Rıza amca da acıkmıştır. Yesin de ilaçlarını verelim. Bırak ben yaparım.
Olur mu?
Olur olur. Sen babanın yanına git hadi.
Acıktın mı baba? Sedef hazırlıyor şimdi. Ben yedireceğim yemeğini. Sonra da ilaçlarını içer, rahat rahat uyursun. Ali'ye de haber verdim. Bu gece burada kalacağım ben. Yanında olacağım. Merak etme.
Yüzün gülse de gözlerinden okuyorum mutsuzluğunu. Bize değil, kendine duyduğun öfkeden bütün hırçınlığın. Dik tutmaya çalıştığın omuzlarında yanlış kararlarının ağırlığını taşıyorsun güçlükle. Gizlemeye çalışıyorsun ama başaramıyorsun Necla. Görüyorum ben, anlıyorum. Her birimiz ayrı ayrı esaretin pençesindeyiz. Ne yazık. Gülmeye hasret çehrelerimiz.
Oy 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 oy. <laughs>
Maşallah. Ne kadar güzel. Canım benim, canım.
Annesinin kızı.
Gerçekten. Aynı Leyla. Bu kadar benzemek olur.
Leyla'nın bebekliğini hayal meyal hatırlıyorum ama o da böyle bir şeydi işte.
Umut'a kardeş geldi.
Araları az. Beraber büyüyecekler, ne güzel. Biz giderken halama uğrayıp alalım istersen Umut'u ha? Ne dersin?
Gerek yok, idare ederler bu gecelik. Yolunuzu değiştirmeyin siz de. Yoruldunuz zaten.
Aa,
Saatlerdir buradasınız bizimle.
aşk olsun. Lafı mı olur? Gider alırız valla. Aklın kalmaz senin de.
Deniz bakar ona, merak etmeyin.
Hmm.
Oo.
Ben takayım. Ver elini.
Ama ben bunu kullanamam ki. Takamam. Evdekilere ne derim?
Benim aldığımı söylersin.
Saçmalama.
Bir süre saklarsın o zaman. Nasıl olsa bu yüzüğü göğsünü gere gere taşıyacağın günler de gelecek. O beyaz gelinliği tekrar giydireceğim sana. Düğünümüz olacak bu sefer. Babanla böyle karşılıklı oynayacağım, gör bak.
Bu kadar hayal olarak bile fazla.
Yüzün gülsün istiyorum.
Çok pahalı bir şey bu.
Çok daha değerlilerini alacağım sana. Göreceksin Leyla. Çok kazanacağım. Çok paramız olacak. Zengin olacağız. İstediğin her şeyi alacağım sana. Hatta eski evinizi bile. Evet, onu bile.
Artık dalga geçiyorsun.
Hayır. Alacağım. Gör bak. Senin için onu da yapacağım.
Hiçbir şeyde gözüm yok benim. Huzur istiyorum sadece.
Para olmadan o da olmuyor. Öğrendik artık. Huzurumuzu da satın alacağız biz. Sana söz veriyorum.
İnşallah olmaz ya. Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın, tamam mı?
Tamam.
Canım, hadi gidiyoruz biz. Allah bağışlasın. Analı babalı büyüsün inşallah. Neyse çıkalım Ahmet. Leyla da dinlensin artık.
Hadi iyi geceler.